E, toplantının ana teması bir ortaklaşma oluşturmak idi. Beraber hareket etmek, bir e, Dünya Kadın Kon, e, Demokratik Konfederalizmi yaratabilmekti. Bence bu devrimci bir çıkıştır. Çünkü e, hem dibinin dikkatle örülmesi gerek temellerinin, hem de teklif ederken, sunarken ya da tartışırken e, yapının, yani nasıl birlikleşmelerin sağlanacağının, nasıl ilerleneceğinin, nasıl e, konsensusların e, olacağının ve nasıl, aradaki çatışmaların nasıl giderileceğinin çok iyi tarif edilmesi gereken bir süreçtir. Ancak e, hem çağrıda hem de sonuç bildirgesinde yer alan kararlılık, kurma kararlılığı, böyle bir kadın konfederalizmi kurma kararlılığı toplantıda ciddi bir coşkuyla benimsendi. Bu çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü bütün kadın örgütlerinin, dünyanın bütün kadın örgütlerinin, örgütlü olsunlar olmasınlar, bütün kadınların hakikaten çatı örgütüne çok ihtiyaçları var. Ee, sadece kendi yaptıkları eylemlerin duyulması, yani kendi taraftarlarının başka yerlerde bunu duyurması anlamında değil. Fakat eylemlerin birlikte tartışılabilmesi ve birlikte harekete geçirilebilmesi çok önemli. Yani daha önceden de çeşitli kadın grupları eylemler koyduklarında kendi ülkelerinde ya da işte şeyde göç, göç ülkelerinde bunu diğer örgütler alıp onu kendilerine uyarlıyorlardı. Böyle çok örnek gördük. Fakat böyle eylemlerin kararlarının ortak alınmasından söz ediyoruz şimdi biz bir kadın konfederalizmi aracılığıyla. Dolayısıyla bu bizi hem çok hızlandıracaktır hem de gerçekten bir kadın e, karşı koyuş yapısı koyabilmek için birbirimizin ne düşündüğünü baştan anlayabilmek, tartışabilmek ve hani sadece onlar da eylem yapıyorlar biz de destekleyelim meselesinin çok daha ötesine geçip e, gerçekten o yerlerde neler olduğunu, kadına yönelik neler olduğunu ve kadın mücadelesinin ne olduğunu, bunun evrensel bir dille birleştirilip birleştirilemeyeceğini, birleştirilirse nasıl birleştirileceğini e, bize sağlayabilecek olan bir üst yapıdan söz ediyoruz kadın konfederalizmi derken. Nitekim bütün workshoplarda da, ana toplantılarda da kadınların e, çok e, çok önemli vurguladığı bir şey vardı. O da e, geçişli anlayış diyorlar buna. Yani geçişlilik anlayışı. Yani kadınların birbirleriyle paylaşma ve birbirlerine hem deneyim hem düşünce hem teori aktarma e, paylaşımı, e, bu geçişlilik yaklaşımı çok önemlidir. Fakat bu geçişlilik yaklaşımı için dediler hemen bütün toplantılarda üç meseleyi bizim kavramamız, koymamız ve tartışmamız gerekiyor. Ya bu, Birincisi oluş, being, biz neyiz? Neyiz? Yani kadın olarak ya da kadın artı olarak, L G B T Q artı olarak biz neyiz? Nerede duruyoruz? Ee, varoluşumuzu nasıl tanımlıyoruz? Ee, bu çok ciddi bir karşı koyuşla birlikte söylenebilecek bir durumdur bu oluş hali. Çünkü e, oluş halinde kadınların kendi isimlerini kendilerine alma, kendi isimlerini kendilerine tayin etme hakkı olduğunu söyleme iradesi var. Ee, biliyorsunuz öncelikle hep söylediğimiz şey şu, sosyal bilimlerde bir topluluk, bir toplum, bir sosyal yapı ancak kendisine konmuş isimleri reddederse bir devrime başlayabilir. Bize konulmuş olan kadın ismini, anne ismini, işte kız kardeş ismini ve bütün hani kadınlık e, irademizin içini biz boşaltıp bizim irademizi esir alan bütün bu isimleri reddederek biz kadın olmayı, kendimiz olmayı yeniden tanımlıyoruz. Biz neyiz ve kiminle beraberiz? İkincisi de aidiyet dediler. Yani birincisi oluş, ikincisi aidiyet. Aidiyet önemlidir çünkü kiminle beraber yürüyeceğimi, kimle beraber hareket edeceğimi, e, yoldaşlarımın kimler olacağına ben karar vermeliyim. E, bana seçil, biçilmiş olan ırk, ulus, e, etnik kimlik, din, mezhep, e, renk e, gibi ya da rol rol da, davranış, rol dağılımları, davranışlar gibi meseleleri reddederek ben bunların içini, aidiyet meselemi kendim doldurmalıyım. Ben kime aitim? Yani biz biz kime aitiz? Kim bize ait? Bunlara karar vermek. Üçüncü meseleyi oluş diye, e, becoming, olma yolu. E, being, belonging ve becoming diye e, şey yaptılar, örgütlediler kadınlar bu üç soruyu. Biz ne olacağız? Biz nereye doğru olacağız? Ne olmak istiyoruz? Neye karar vereceğiz? Bütün bunlar aslında, bütün bunlar bizim bu e, aktarmalı, aktaran e, deneyim e, meselemizin temelini teşkil eder. E, bunları birbirimize aktararak, bunları birbirimizle konuşarak, bunları birbirimizle tartışarak ve çatışarak e, biz e, yapılandırmalıyız. Şimdi temel temel konuşulan buydu. Yani bu konfederalizmi biz neler üstünden götüreceğiz diye söz ettiğimizde. Sloganın aslında sadece İran değil, Latin Amerika'dan Kuzey Amerika'ya, Afrika'dan e, işte şey Yemen'e, Yemen'den e, Afrika'dan Yemen'e, Yemen'den e, e, Uzak Doğu ülkelerine kadar neredeyse Avrupa'ya kadar, oradan da pek çok kadın örgütünü ne kadar çok etkilemiş olduğunu ve içini nasıl doldurduklarını Hem çok şaşkınlıkla hem de çok sevinerek fark ettik. Çünkü Jin Jiyan Azadi Rojavalı kadınların, Kürt, Türkiye'li Kürt kadınların, Kürdistanlı Kürt kadınlarının öncelikle e, biçimlendirdiği, içini tarif ettiği, teorileştirdiği, sonra Rojava'da kadın hareketiyle e, yükselen, şahlanışa geçen İran kadınları aracılığıyla da e, aslında bunun ne kadar evrensel olduğu bir kez daha anlaşılan bir slogan bildiğiniz üzere.